Değerli dostlar, selamlar. Çağlayan Adliyesi'nin önündeyim. Avukatların bir savunma nöbeti var. Onunla ilgili basın açıklaması olacak. Ona geldim. Dün yine Deniz Yavuz Yılmaz, biliyorsunuz, bu konularda rakamları sıkı sıkı takip ediyor. Özellikle kamu zararlarını bizlere sürekli açıklıyor. Ve bildiğiniz Zafer Havalimanı, yani gerçekten korkunç bir kamu zararı da orada oluşuyor, oluşmaya da devam edecek. Ne zamana kadar? 2044 yılına kadar. İşte o yüzden onlara döviz garantisi verildi. Yetmedi, bir de Londra Tahkim Mahkemesi garantisi verildi. Bu paraları biz mecburen ödeyeceğiz. Yani yılın ilk 11 ayında garanti edilen yolcu sayısı 1 milyon 200 bin, giden yolcu sayısı 30 binlerle sınırlı. Ya 1 milyon 200 nere, 30 binler nere? Sadece bu yılın ilk 11 ayında garanti edilen rakamdan dolayı ödenecek rakam bugünkü kurla 300 milyon TL. Bu havalimanının maliyeti 50 milyon euro. 2044'e kadar bizim cebimizden çıkacak para 208 milyon euro. Varın siz hesap edin. Hepinize saygılar sunuyorum.